Hocam sonradan çıkan kırmızı benler kanser belirtisi mi?
Çoğunlukla değil. Elbette ki bunların bazılarında kanser olma olasılığı vardır ama genel olarak bize bu, bu, bu şekildeki şikayetlerle gelen hastalarda bizim gördüğümüz çeri anjiyom dediğimiz lezyonlar olur. Bunlar özellikle böyle otuz yaş sonrasında vücudun genellikle üst tarafında daha çok yaygın olan ve kendi içinde kırmızılığı çok net olan, e, sınırları oldukça belirgin ve renk farklılıkları içermeyen, kanamayan lezyonlar şeklinde ve çok sayıda olması özellikle bunlardaki tipik özelliklerden birisidir. Bu kişilerin çoğunlukla anne babalarında da benzer lezyonlar hatta vardır. Dolayısıyla böyle bir yapısal da bir yatkınlık vardır. Bu benlerin önemli bir bölümünde böyle bir şikayet yoktur ama her bir lezyon için ayrı ayrı elbette ki değerlendirme yapmak gerekebilir. En çok koruyucu olan şeyleri, özellikleri söylemem gerekirse, eğer sadece difüz bir kırmızılık varsa, sınırları çok belirginse, üstünde bir kanama, genişleme hali yoksa ve çok sayıdaysa, o zaman bunlar çoğunlukla bizim e, kiraz anjiyomu diye de Türkçeleştirdiğimiz çeri anjiyomlardır diye düşünebiliriz. Ve bunlar da iyi huyludur.